Herkese merhabalar. Ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlayıp bu videoyu beğeniyorsunuz. Yoruma aldım kabul ettim yazıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Alma verme dengesi önemli. Alma verme dengesini sağlayalım. Güzelce karşılıklı dengede olalım arkadaşlar. Orada bir çan var. Ona da basın ki sizlere bildirim gelsin. Videolarımı kaçırmamış olun. Muhteşem ötesi videolarla her gün sizler olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Alma verme dengesini sağlayalım. Videoyu atlatmadan izleyelim. Videoyu atlattığınızda aralarda vermiş olduğum küçük nüansları kaçırıyorsunuz ve videomuzdan, ritüelimizden sonuç alamıyor olabiliriz. O yüzden videolarımı atlatmadan izleyin. Elimden geldiğince alabileceğiniz kısa videoları, benden alabileceğiniz kadar hızlı ve kısa videoları atmaya çalışıyorum. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Konu çok derindir, tarot açılımı yapılır, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel tılsım yaparak mutlaka sonuç alır. Çünkü her ritüel herkese uygun olmayabilir. Her çalışma herkese uygun olmayabilir. Evlidir, evliyizdir, aldatma vardır, üçüncü kişiler vardır, uzun zamandır beraber değilizdir. Birçok problemle karşılaşabiliriz. Bunlarla ilgili WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Mutlaka sizlere geri dönüş sağlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İçiniz gönlünüz rahat olsun. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü altı TikTok ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. Tüm bilgilerim aşağıda var, WhatsApp dahil olmak üzere. Lütfen beni her yerden takip edin. İşinize yarayacak mutlaka videolar, içerikler paylaşıyorum arkadaşlar. Onun dışında aksesuar sayfam Mert Cücü Aksesuar. Danışanlarım için açtım ve mutlaka mutlaka ziyaret edin. Özellikle ritüel yaparken yedili meditasyon taşı, enerjimizdeki tıkanıklıklara göre eril enerji, dişil enerji, aşk aurası, probleminiz her neyse probleminize uygun bir taş mutlaka var ve mutlaka taşların gücü ve kudretiyle buluşun arkadaşlar. Taşların yeri enerjimizde çok çok önemli. Bunun da dipnotunu düşmüş olayım. Uzmanımıza yazarsınız. Mutlaka sizlere yardımcı olur. Zaten benden seans alanlara ben eksikliklerini söylüyorum, analiz ediyorum ama direkt almak isteyenler sıkıntılarını uzmanımıza yazarlarsa uzmanımız muhakkak yardımcı olacaktır.
Hemen videomuza geçelim, ritüelimize geçelim. Barışma ritüeli. Bu ritüel sayesinde sevdiğimiz kişiyle, arzu ettiğimiz kişiyle hızlı bir şekilde barışıyor olacağız. Barışma ritüeli özellikle ve özellikle e, küssek, değilsek, e, aramızda bir sıkıntı, bir mesafe varsa, bir triplenme varsa, bir ayrılık varsa mutlaka bu ritüel sayesinde barışıyor olacaksınız arkadaşlar. İçiniz gönlünüz rahat olsun. Benden önce kendinize ve yapacağınız işleme güven sağlarsanız mutlaka sonuç alacağınız kısa sürede bir etki alanı yaratacak ritüel anlatıyor olacağım arkadaşlar. Sadece temiz bir kağıda bir de kaleme ihtiyacımız var. Enerjimiz yerinde olsun. Keyfimiz yerinde olsun. Her videoda söylerim. Enerjimiz yerinde olmadığı, keyfimizin yerinde olmadığı ritüellerde, bu da arkadaşımdan hediye, Christmas'ta hediye etmişti. Çok tatlış. Size bu güzel enerjili kalemle ritüelimi yaptıracağım. Enerjimizin güzel olmadığı ve keyfimizin yerinde olmadığı takdirde ritüel yaparsak şayet o ritüelden sonuç almamız olası ama çok zor. O yüzden de lütfen kahve içelim, yemek yiyelim, keyfimiz yerinde olsun, yıkanalım, duş alalım, hazırlanalım. Ee, ne yapacaksak, enerjimize o an ne iyi gelecekse mutlaka bas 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 her videoda söylerim. Enerjimiz yerinde değilse, acı içinde, mutsuzluk içinde, keyifsizlik içinde isek şayet ritüelimizden sonuç almamız çok zor olur arkadaşlar. O yüzden de ne yapıyorsunuz? Güzel bir şekilde kendinizi ritüel yapacağınız ambiyansa hazırlıyorsunuz. Mum varsa mum yakın, tütsü varsa tütsü yakın. Yoksa aynı şekilde sayfamda Mert Cücü Aksesuar Instagram'da temin edebilirsiniz. Özel kokulu mumlar, tütsüler var. Yani enerjinizi pozitife çevirecek bir şekilde evdeki negatifi götürecek mumlar, tütsüler var. Alın. Ritüel yaparken bunlara özen gösterelim. Öyle bezgin, yorgun, argın, kırgın, acı içinde yapmış olduğumuz çalışmalar bize geç dönüş verir arkadaşlar. Barışma ritüeli hızlı bir şekilde sonuç alacağınız, mutlaka etki alanını hızlı bir şekilde yaratacak bir ritüel olacak arkadaşlar. Ve eninde sonunda arzu ettiğimiz kişiyle barışacağız. Kimle barışmak istiyorsak yapabilirsiniz arkadaşlar. beş defa, beş benim totemimdir, tüm danışanlarım bilir. beş defa alt alta partnerimizin ismini yazıyoruz. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Hüseyin, Fatma fark etmez. beş defa alt alta partnerimizin ismini yazıyoruz. Hemen yanına beş defa alt alta kendi ismimizi yazıyoruz arkadaşlar. beş defa partner ismi, beş defa kendi ismimizi yazıyoruz.
Ve bunu bir kare içerisine alıyoruz. Mühürlüyoruz arkadaşlar. Bunu bir kare içerisine alıyoruz. Almış olduğumuz bu kare içine olan mühür, mühürlediğimiz bu isimlerimizin sonucunda evren, enerji sizlerin birleşimini hızlı bir şekilde sağlayacak. Yapacağımız ilk aşama bu. beş defa kendi isim, partner ismi, beş defa kendi isminiz ve onu kare içine alıp mühürlüyoruz ve hayalimizde ona, onun adını yazarken, bu ritüeli yaparken mutlaka onu hayalleyeceğiz, onu imgeleyeceğiz, onu mutlaka görüyor olacağız arkadaşlar. Onu görüyor olmamız mühim. Onu görün. Mutlaka sayfaya bakarken, gözünüzü kapattığınızda vesaire vesaire mutlaka partnerimizin silüetini, fotoğrafını gözümüzü kapatıp görüyor olmamız lazım. Onu imgeleyin ki bizi hissetsin. O ritüeli yaparken hissetsin sizi arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Bana dönmene müsaade ediyorum. Barışalım. En kısa sürede bana adım atmanı istiyorum. İşte Gizem, bana kısa sürede yazmanı, af dilemeni, dönmeni bekliyorum gibi, sohbet eder gibi, günlük tutar gibi, dertleşir gibi tüm dileklerimizi yazıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında sayfanın en yukarısına yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi ve yedi yüz yetmiş yedi. yedi defa yedi yüz yetmiş yedi yazıyoruz arkadaşlar. yedi yüz yetmiş yedi mucize rakamlarıdır. Son dönemlerde çok fazla ritüellerimde kullanıyorum. Sebebi de mucize kanallarımızı, bize gelebilecek olan mucizevi durumları hem bu kişiyle barışmak için hem de genel olarak mucizeyi hayatımıza çekmek için işimize yarayan bir sayı sekansıdır. Mutlaka danışanlarım sonuç alırlar. yedi yüz yetmiş yedi sayı sekansı mühim arkadaşlar. Önemli bir sayı sekansı. Biraz aşağıda boş kalan herhangi bir yere, evrene, onu bana gönderdiğin için sonsuz teşekkür ederim. İsim, soyisim ve imzanızı atıyorsunuz arkadaşlar. Hemen kısaca özet geçiyorum. Beni güzelce anlayın, güzelce dinleyin ve videolarımı atlatmayın. Hep söylüyorum arkadaşlar. beş defa partner ismi, beş defa kendi isminiz. Onu hayal ederek, onu görerek hemen kare içine aldık, mühürledik. Çok basit bir ritüel. Kendinizi ritüele verdiğinizde çok kısa sürede partnerinizle ya da arzu ettiğiniz, küs olduğunuz kişiyle barışacaksınız. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Mühürledik. Aşağıya barışalım, bana dönmeye müsaade ediyorum, bana adım atmana müsaade ediyorum, seni affedeceğim, bana gel, bana yaz, kısa sürede bana ulaş gibi tüm duygu ve dileklerinizi, tüm niyetlerinizi söyleyeceksiniz. Biraz aşağıya evrene, Tanrı'ya fark etmez. Onu bana geri gönderdiğin için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imza. Buraya da yedi defa yedi yüz yetmiş yedi rakamlarını yazacaksınız. yedi yüz yetmiş yedi. Bunu gün içinde de defaken söyleyebilirsiniz. yedi yüz yetmiş yedi partnerim bana geri döndü. Mucize bende. Mucize bana geri geldi. yedi yüz yetmiş yedi bana bu kişi adım attı. yedi yüz yetmiş yedi Tanrım, mucize, evren, sizden yardım istiyorum. Melekler, sizden yardım istiyorum. Bu kişiyle barışalım gibi. Tüm dileklerimizi söylüyoruz. Bu kağıdı küçük bir kağıt haline getiriyoruz. Yırtıyoruz, katlıyoruz ve küçük bir kağıt elde ediyoruz. Küçük kağıt elde ettikten sonra kocaman bir oldu yazalım arkadaşlar. Ve bu kağıdı yaklaşık on dört gün boyunca aynı yerde, çantada, cüzdanda, cep telefonu kılıfında, cebimizde, yastık kılıfında, çiçek dibinde fark etmez. on dört gün boyunca saklayacağız ama oluşum süreci on dört değil. Hemen başlayacak döngüsü. Hızlı bir şekilde barışmanızı sağlayacak bir çalışma. on dördüncü gün sonunda bu kağıdı yakabilirsiniz, atabilirsiniz, gömebilirsiniz. Size kalmış, çok da problem değil. İnanç ve enerjinizi verdiğinizde ve bu on dört gün boyunca enerjinize dikkat ettiğinizde kısa sürede arzu ettiğiniz kişiyle barışıyor olacaksınız arkadaşlar. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Ha olmuyordur, sürekli yapıyorsunuzdur, sıkıntılar vardır, problemler vardır, derin mevzular vardır, uzun zamandır beraber değilizdir. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel tılsıma destekleriz. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olur, detaylı bir şekilde elimden geldiğince sizlere dokunabilmeye çalışırım arkadaşlar. Ama gönlünüz ve içiniz rahat bir şekilde inançla yaparsanız ve çok derin bir mevzu yoksa kısa sürede arzu ettiğiniz kişiyle barışıyor olacaksınız. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Enerjim, gönlüm, kalbim sizlerle. Bir videom daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Enerjinize odaklanın. İçinize dönün.
İç dünyanıza dönün. İçinizdeki çocukla konuşup onunla barıştığınızda etrafınızda problem yaşadığınız kimse kalmayacak. Ama kendinizden başlayın. İç şifanızı bulun, taşlarla buluşun. Muhteşem bir yıla girdik. iki bin yirmi dört enerji yıldır, spiritüel yıldır, e, dileklerimizin kabul olacağı yıldır. Lütfen hakkınız olanı bu yıldan alın. Dileyin, söyleyin, isteyin. Mutlaka Tanrı, evren size arzu ettiğinizi veriyor olacak. Ama kendinizden başlamak önemli. Sizleri çok seviyorum. Alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Orada bir çan var, ona da basın ki sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. Videolarımı kaçırmamış olun. Her akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kocaman M C ailesi. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.